Geçenlerde kendi Discord sunucumda ve YouTube gönderimde size arkadaşlar saçma olduğunu düşündüğünüz teorileri buraya yazın. Ben de bu teorilerin bir videosunu çek demiştim. Ha, bana da tabii ki yapmak düşer. Evet, ilk teorimizle başlıyoruz. Michael Afton aslında Foxy'dir. Bu teori zamanında gerçekten yapılan bir teoridir. Olayını pek hatırlamasam da FNAF birdeki bu elemanın Michael olduğu düşünülürdü. Diğer bir saçma teori ise U C'nin cehennem olması yönünde. Aynı şekilde bu teori de hala hayranların birkaçı tarafından doğru olarak düşünülüyor. Peki bu teori nasıl mı çıktı? Gelin anlatayım. Ultimate Custom Night'ın logosu bir dizi serisinden Hellmouth denen elemana benzediği için Hell yani cehennem denmiş. Ayrıca Henry Emily'nin FNAF altıdaki konuşmasında da cehenneme kapıların açıldı falan fişman diyor. Ama U C N bir cehennem değil işte, kabus, e, o tarz bir şey yani. Eğer isterseniz bununla alakalı video çekebilirim. Ve o zaman dilerseniz bir diğer teoriye geçelim. Ama bunlar gerçekten tam yerinde böyle. Tam saçma dedin ya o nokta abi. Mesela Golden Freddy'nin içerisinde Ahmet Kaya var. <laughs> Of ya. Spring Bonnie William, Springtrap Michael'dı ve ağlayan çocuk aslında Puppet'tı abi. Yani bunu hayal etmesi çok garip bir şey. AftonMemories aslında Afton. Benim niye haberim yok lan? Ben Afton mı? Afton aslında muz. Ay. Harbi saçma teoriler geliyormuş. Yani en azından bunu öğrenmiş. William Afton'un arabası aslında iki bin iki model Doblo. bin dokuz yüz seksen beşte herhalde, e, gelecekten getirilmiş. iki bin ikiyi nasıl bulsun oğlum ya? Ölen çocuklar aslında Afton. Abi onu nasıl...
Please don't say goodbye, goodbye, goodbye. Our hearts keep coming by.
FNAF aslında Poppy Playtime. Hmm, aklıma şu canlandı. Merhabalar, ben Elliot Memories. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Poppy Playtime teorisiyle karşınızdayız. Bugün Huggy Wuggy aslında Freddy'ymiş, onu öğrendik arkadaşlar. Pardon, Freddy aslında Huggy Wuggy'ymiş, öyle dediler yani. Benim, e, akraba, akrabalarım falan filan öyle diyorlarmış falan. Ya ben ne diyorum Glamrock Freddy aslında Michael. Evet, bu teori de gene fanlar arasında e, gerçekten öne sürülen bir, bir diğer teoriydi. Teori kısaca Glamrock Freddy'nin başlangıçta Gregory'yi görüp hata vermesi ve Gregory'yi koruması sonucu Glamrock Freddy'yi Mike possessliyor, yani kontrol ediyor. Şimdi <laughs> geldik FNAF'ın en kompleks teorisine, hani FNAF da değil, direkt bütün dünyanın en kompleks teorisine geldik abi. Aslında <laughs> Mimic ile Afton gerçek değildir. Aslında hiçbir şey gerçek değildir. İnsanlar aslında pipettir. Hani gerçekten bildiğimiz böyle diye çektiğimiz pipet yani o olay o. Gittim sordum Backrooms'a bu arada. Ve bunların hepsini düşünen kişi William'dır. Abi William gerçek değilse bir dakika. Ama William da gerçek değil. Onu da başka birisi düş. Backrooms valla eee, e, yazarken eline sağlık kardeşim. Ne diyeyim yani, bu ne? Afton aslında <laughs> iksir.
Ben o çocuğuyum.
Gregory Afton'dır. Oğlum neden sadece Afton'la alakalı şeyler var ya? Ağlayan çocuk Fredbear'ı apur çupur yedi abi. Neyse arkadaşlar, biliyorum gene kısa oldu ama eğlenceli olmasına gayret göstermeye çalışmak. Ha, tamam neyse. Eğer ikinci bölümü istiyorsanız aşağı kısma saçma teorilerinizi yazabilirsiniz. Ben de zaten videoya gördüğünüz gibi koskocaman çıkartıyordum. Neyse hadi öpüyorum. Ee, bay bay.